Dostlar selam. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride tarihi önem taşıyan, kült diyebileceğimiz dizi ve film karakterlerinin detaylı incelemelerini yapacağız. İlk videomuzda tüm dünyanın yakından bildiği, çoğunluğun çok sevdiği, dilinden düşüremediği Breaking Bad dizisinin ana karakteri, anti kahramanı Walter White'ı inceleyeceğiz. Walt sıradan bir vatandaş. Çekirdek ailesine bağlı, işinden evine, evinden işine giden fazlasıyla normal biri. Hayatın uç noktalarında göremeyeceğiniz, çizgisinden asla çıkmayacak biri. Yaşadığı sıradan hayat onu mutlu da ediyor bir bakıma. Karısına tutkuyla bağlı, oğlunu ve doğacak olan kızını çok seviyor. Kendiyle ilgili de kimselere söyleyemediği bir takım sorunlar yaşıyor. Ve bu sorunlar yıllardır onunla beraber. Hayatta vardığı nokta onun hayal ettiğinin çok gerisinde. Başarıyı hiç tatmamış, hayal ettiğini elde edememiş ve kendini asla gerçekleştirememiş biri. Yüksek lisans öğrencisiyken arkadaşlarıyla beraber kurduğu şirketten kendi payı olan 5000 doları alıp ayrılmış ve şirketin değeri milyar dolarları bulmuş. Walter ise sıradan bir lisede kimya öğretmenliği yapmakta. Çevresine ve ailesine hiç söylemese de içinde yaşadığı bu durum onun trajik hatası. Korkaklığı, garanticiliği, sıradanlığı, konforlu alana olan düşkünlüğü onu aslında hepimiz gibi biri haline getiriyor. Durum böyleyken onunla kurduğumuz bağ çok hakiki bir hal alıyor. Herhangi bir dizi karakteri gibi değil, bayağı kendimiz gibi görüyoruz onu. İşler yine normal ilerlerken bir anda garip şeyler oluyor. Oldukça trajik bir haber alıyor. Kanser olduğunu öğreniyor. Ve tabii artık buradan sonra karakterimizin yolculuğu başlıyor. Öyle ya, her şey normal sıradan ilerlese Walter White'ın ne önemi var ki? Kanser olduğunu öğrenen Walt artık çaresizliğin içine düşüyor. Çünkü evin kredisi, doğacak olan kızının masrafları, üniversiteye hazırlanan oğlunun giderleri. Skyler tüm bunlara nasıl yetecek? Bir çıkış yolu arayan Walter, bunun öğretmenlikle ve okul çıkışı çalıştığı oto yıkamacıyla olmayacağını çok iyi biliyor. Narkotik polisi olan kayınbiraderi Hank'in daveti üzerine gittiği bir baskında çıkış yolunu buluyor. Eski öğrencisi Jesse, met üreten bir suçludur ve Walt çıkış yolunu bulmuştur artık. Walter White çok iyi bir kimyagerdir ve öldükten sonra ailesine yetecek parayı bu işten kazanabilir. Buraya kadar her şey ikna edici geliyor değil mi? Neticede her şeyi ailesi için yapacak. Evet, suç işleyecek ama nihayetinde bu parayı diğer uyuşturucu satıcıları gibi kullanmayacak. Temel oyunculuğun ilk hocalarından Stanislavski'nin bir metodu var. Sihirli eğer. Eğer ben karakterin yerinde olsaydım ne yapardım? Onun gibi mi davranırdım yoksa başka yollara gider miydim? Ne yapardım? Biz burada elbette oyuncu olarak değil, seyirci olarak bu soruyu soruyoruz. Biz olsaydık ne yapardık?
Bir kısmımız belki öyle bir seçeneği ahlaklı bulmayı düşünmeyecek ve hiç denemeyecek. Bir kısmımızsa gayet anlaşılır ve akılcı bulup tıpkı Walt'un yaptığını yapacak. Ama sonuç olarak Walter'ın bu ilk aşamadaki tercihini biraz da olsa anlaşılır buluyoruz. Aile her şeydir. Peki ya sonrası? Suçun içine bulaştıkça daha büyükleri peşinden geliyor. Walter'ın içine girdiği bu durum yeni durumlara ve yeni problemlere yol açıyor. Örneğin Tuco ile tanışmaları. Sıradan, korkak, aile babası bir öğretmen nasıl oluyor da uyuşturucu satıcısı, suç makinesi gibi bir adamla iş yapabiliyor? Ve hatta o meşhur sahnede bu suç makinesi adama üstün gelişi, onu alt edişi hepimizin gurur kaynağı, öyle değil mi? Kendini Heisenberg olarak tanıtması ve Tuco'nun ofisini yerle bir etmesi ne muhteşem sahneydi. Peki burada neden böylesine gurur duyduk ve kabardık? Nedeni başta da söylediğimiz gibi Walt'la kurduğumuz o hakiki bağ, katarsis etkisi. Walt tam olarak biziz. Bizim de sıradan sıkıcı hayatımız, konforlu alana düşkünlüğümüz ve hatta korkaklığımız Walt'la kurduğumuz bağı çok güçlü kılıyor ve adeta kendimizi onun yerine koyuyoruz. Karizmatik yürüyüşüyle o patlamadan paraları alıp çıkması ruhumuza çok iyi geliyor. Sonrasında gelen cinayetler, cesetleri taşıyan plastik kovalar, gizli telefon konuşmaları ürkekliğimizi daha da artırıyor. Başlangıçtaki masum, karıncayı bile incitemeyecek adam ne büyük suçlar, ne acayip şeyler yapıyor artık. Yavaş yavaş kendimizin dışına çıkıyoruz bundan sonra. Çünkü biz hala masumluğumuzu koruyoruz Walt'a nazaran. Ama Walt ailesi için çıktığı bu yolda artık ailesini geri planda tutuyor. Sanki ailesi yer değiştiriyor. Jesse, Tuco, avukat Saul Goodman, Gus Fring, Mike ve daha birçokları. Evet, nasıl olsa ölecek ve öldüğünde tüm bu suçlar onunla birlikte mezara gidecek. Ama yine acayip durumlar ortaya çıkıyor ve Walt'un kanseri iyileşmeye başlıyor. Ne kadar acayip, öyle değil mi? O vakitten sonra artık bu işleri bırakabilir, biriktirdiği parayı ailesine harcayabilir ve eski rahatına geri dönebilir. Ama öyle yapmıyor. Ruhunun gizli köşelerinde sıkışmış olan hırsı, kibri ortaya çıkıyor ve Walter'ı esir ediyor. Daha fazla para kazanmak, daha fazla itibar. Tanıdığımız, çok güçlü bağ kurduğumuz Walt bambaşka biri artık. Hikayenin devamı bildiğiniz gibi çok sarsıcı ilerliyor. Walter'ın kibri önlenemez bir şekilde yükseliyor. Hank'in ısrarla Heisenberg'i arayışı, Skyler'ın Walter'ın sakladığı şeyleri öğrenme çabası, hatta çaresizliği, Walter ve Jesse'nin garip insanlarla bir araya gelip hayatlarını mahvedişleri. Walter White yani Heisenberg artık Meth İmparatorluğunu kurmuş ve kendiyle gurur duyarak tahtın başına geçmiştir. Yine o meşhur sahnelerden olan Skyler'a "tehlike benim" demesi tam olarak bu başarmış ve imparatorluğunun başına geçmiş kralın kendiyle duyduğu övüncün göstergesi. Neredeyse yaptığı hiçbir şeyden pişman değildir artık.
Kayınbiraderi Hank'i tehdit ettiği sahne ise tam olarak kurduğumuz o hakiki bağı yerle bir ediyor. Artık Walt biz değildir. Safımız değişmiştir artık. Dizinin böylesine başarılı olması da tam olarak buradan kaynaklı. Çünkü bizi kendimizle yüzleştiriyor aslında. Hepimizin gizli köşelerinde kötücül duygular, olumsuz hisler yer alıyor. Elbette bunlar Walter'da olduğu gibi açığa çıkmıyor ve çıkmadığı için de Walter'ın o inanılmaz dönüşümünü eleştiriyoruz ve bir anda Hank'in tarafına geçiyoruz. Hayattaki durumlar ve sıkıştığımız tercihler bizim kim olduğumuzu belirliyor. Walter'ın kanser oluşu ve sonrasında ailesini koruma çabası onu bambaşka birine dönüştürdü. Trajik olan, sarsıcı olan işte tam da bu dönüşüm. Dizinin finalinde geldiği nokta, ailesinin durumu hiç de hayal ettiği gibi olmadı. Hatta hiç bu tür bir duruma bulaşmasaydı ve kanserden dolayı ölseydi, ailesi belki de böylesine kötü durumda olmayacaktı. Hayat çok acayip ya da senaristler çok acımasız. Walter White'ın Heisenberg'e dönüşümü videomuz burada sona erdi. Bir sonraki kült film ve dizilerden hangi karakteri inceleyelim? Yorumlarda belirtmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.